Altı oldu saatimiz sevgili dinleyenler. Bu dakikalarda avukat Muhammet Fatih Sönmez telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun Özlem Hanım, teşekkürler.
Abonelik sözleşmelerini konuşacağız bugün. Hepimizin dönem dönem maruz kaldığımız sıkıntılar var bu konuda. Özellikle e, çarşaf gibi sayfalar arasında imza attığımız hepimizin malum e, abonelikler söz konusu olunca. Hangi tür aboneliklerden başlayalım? Bu konudaki kararı ben size bırakıyorum. E, Muhammet Fatih Sönmez.
Teşekkürler tekrardan Özlem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Ee, ülkemizde son yıllarda teknoloji ve dijitalleşmenin de hayatımıza tam manasıyla girmesiyle birlikte birçok konuda ve hizmette abonelik yapmaya veya sözleşmeler imzalamaya başladık. Bugün abonelik sözleşmeleri tabii derya deniz.
Hı hı.
Ee, bugün aslında biraz daha herkesi ilgilendiren G S M ve internet abonelikleri üzerine konuşmak istiyorum.
Evet.
Öncelikle abonelik sözleşmesi nedir? Taahhütlü abonelik sözleşmesi nedir? Nasıl feshedebiliriz?
Hı hı.
Bunları anlatıp bir de tüketicilerin de güncel karşılaştığı sorunları ise şöyle kısaca soru cevap şeklinde anlatarak konuyu özetlemek istiyorum. Abonelik sözleşmesi belirli bir mal veya hizmeti sürekli veya düzenli aralıklarla edinmeyi sağlayan sözleşmelere biz abonelik sözleşmesi diyoruz. Elektrik, doğalgaz, internet, telefon veya işte dijital görüntülü yayınlar için alınan hizmetlerin hepsi bu kapsama giriyor. Peki taahhütlü abonelik sözleşmesi nedir?
Hı hı.
Bir mal veya hizmete taahhütnamede belirtilen süre kadar abone kalmayı taahhüt eden tüketicilere hizmetin bedelinden indirim yapmayı, taahhüt konusu malın mülkiyetini veya kullanım hakkını devretmeyi e, sağlayan sözleşmelerdir. Farkı nedir abonelik sözleşmesi, taahhütlü abonelik sözleşmesinin? Taahhütnamede belirtilen süre kadar abone kalmayı taahhüt eden tüketicilere bazı avantajlar sağlamasıdır. Bu sayede tüketici edinmek istediği mal veya hizmeti daha düşük bir fiyat karşılığında elde edebilmektedir. Abonenin tek dezavantajı ise bu taahhütnamede e, belirtilen süreden önce sözleşme feshedilirse tüketici taahhütname süresinden önce e, feshettiği için de bir tazminat ödemek zorunda kalıyor taahhütnameli aboneliklerde. E, tüketicilerin abonelik sözleşmelerinde hemen akıllarında bulunması gereken hususları e, söyleyelim. Taahhüt süresince sözleşme ve taahhütname koşullarında aleyhinize bir değişiklik e, yapılamıyor. Lehe olan değişiklikler her zaman yapılabiliyor. G S M ve internet aboneliklerinden bahsediyorum.
Evet.
Taahhütnamenin yazılı veya elektronik posta yoluyla tarafınıza ulaştırılması zorunlu. Bu taahhütnamenin çünkü ayrılmaz bir parçası.
Hı hı.
Az önce o e, konunun başında dediniz ya, çarşaf çarşaf imzalıyoruz, neyi imzaladığınızı bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakın, bu imzalanan şeyler en az on iki punto büyüklüğünde olmalı. Anlaşılabilir bir dilde, açık, sade ve okunabilir bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Öyle çok karışık, küçük, alt metinlerde başka başka şeyler yazıldığı zaman e, tüketici hiçbir ceza ödemeksizin, taahhütnameyi bozarken ki hiçbir ceza ödemeksizin bu e, abonelik sözleşmesini hemen feshedebilir.
Hı hı.
E, taahhütlü aboneliğin sona erdirilmesinden en az bir fatura dönemi öncesinde e, vatandaşımıza bu taahhüdün süresinin biteceğini bildirmeleri gereklidir. Bu firmalar gereklidir. Tüketiciye bildirilmeden otomatik bir şekilde taahhütname uzatılamaz. Bunu söylemek istiyorum. Taahhütlü abonelik kapsamında taksitle cep telefonu eğer bir vatandaşımız satın aldıysa, bu cep telefonunda bir sıkıntı ya da ayıp çıkması durumunda telefonu satın aldığı hizmet sağlayıcısını da bu sıkıntıdan ve ayıptan sorumlu tutabilir. Tüketici mahkemesine dava açarak da tazminini bu firmadan isteyebilir.
Evet.
Hizmete ilişkin ücretlendirme, hizmetin e, vatandaşımıza fiilen sunulmasıyla başlar. Yani internet çekildi ama henüz hizmet almaya başlamadıysa bu günlerin bedelini e, vatandaşlarımızdan o firma talep edemez. Bakım, kontrol, onarım gibi sebeplerle, e, sebeplerle hizmet sunumu durdurulacak ise bu durum en az kırk sekiz saat öncesinden yine tüketicilere bildirilmesi zorunludur. Bu söylediklerim, bu anlattıklarım eğer bunlar yapılmazsa vatandaşlarımız taahhütnameyi hemen cayabilir. Abonelik süresince e, vatandaşlarımızın imzalamış olduğu sözleşme, taahhütname ve tarifelerine ilişkili ayrıntılı ücret ödemeksizin de isteyebilir. Yani bana fatura gelmiyor, bana hemen göndermeniz gerekiyor. Ben ne ödüyorum, neye ne kadar ödüyorumu bunu ücretsiz bir şekilde ulaşabiliriz. Ee, eğer ödeme bildiriminde fatura geldi ve baktık, bu tutarın da hatalı olduğunu eğer vatandaşlarımız düşünüyorsa bir yıl içerisinde bu faturaya itiraz edebiliriz. Nereye edebiliriz? E, itiraz miktarına göre ya ilçe hakem heyetine ya da tüketici mahkemelerine. Bu itiraz başvurunun yapıldığı tarihten itibaren de en geç otuz gün içerisinde sonuçlandırılmalı ve vatandaş eğer haklı görüldüyse ödediği miktar geri iade edilmeli.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biz de taahhütlü abonelik sözleşmesinin sona erme sebeplerinden bahsedelim. Tüketicilerimiz E, şu iki anlatacağım hususta ve şekilde abonelik sözleşmesi eğer imzalamışlarsa on dört gün içinde hiçbir bedel ödemeden e, sözleşmeden cayabilir. Bunlardan birincisi, iş yeri dışında kurulan sözleşmelerde on dört gün içinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin sözleşmeden vatandaşların cayma hakkına sahip. Ne demek iş yeri dışında kurulan sözleşmeler? Hani vatandaşlarımızın e, ofislerine ya da evlerine kadar gelerek sözleşme imzalatıyorlar ya.
Evet.
İşte biz bunları hukuk literatüründe iş yeri dışında kurulan sözleşmeler diyoruz.
Hı hı.
Bu hallerde az önce bahsettiğim gibi on dört gün için hemen cayabilirler. İkinci olarak ise abonelik sözleşmesinin mesafeli sözleşme, mesafeli sözleşmeler şeklinde kurulabilmesi. Peki bu ne demek? E, tarafların eş zamanlı fiziksel varlığı olmaksızın uzaktan iletişim araçlarının kullanılması suretiyle oluşabiliyor. Yani telefonla, internet vasıtasıyla, bilimum haberleşme araçlarıyla karşılıklı olarak anlaşılan abonelik sözleşmeleri olduğunda da on dört gün içerisinde vatandaşlarımız bu sözleşmeden herhangi bir bedel ödemeden cayabilir.
Hı hı.
Önemli bir bilgi vermek istiyorum. Taahhütlü abonelik sözleşmelerinde abonenin ölümüyle birlikte kendiliğinden sona ermiyor. Çünkü mirasçıları var bu vefat eden kişinin birlikte. Bu e, abonelik, taahhütlü abonelik sözleşmesi mirasçıları devam edebilir. E, böyle bir durumun, böyle bir durumda abonelik sözleşmesi e, mirasçılar haklı nedene dayanarak sözleşmeyi eğer feshetmek isterlerse o zaman çok cüzi miktarlarda bu vergi ve harçları ödeyerek kapatabilirler.
Evet.
Yani kişi öldü, kendiliğinden fesholmuştur dememek lazım. Son bir gelişmeden de hemen bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi Özden Hanım, abonelik sözleşmeleri kurulurken tek bir telefonla hemen şirket e, onaylıyor musunuz, onaylıyorum şeklinde kurulabilirken feshederken maalesef şirket vatandaşlarımıza çok zorluk çıkarmaya başlıyor.
Evet. Hem de nasıl?
Evet. Yani
Dilekçenizi getirmeniz gerekiyor. İşte e, nüfus cüzdanı fotokopinizle birlikte kişisel olarak başvurmanız gerekiyor.
evet, evet. Böyle fax çekmeniz gerekiyor.
Tabii tabii faks çekmeniz doğru.
İşte evet. Evet. Eve dekodu, işte internet sağlayıcısını koyduk, bunu bir şubemize devretmeniz lazım vesaire gibi şeyler var.
Hı hı.
Ama artık yirmi altı Ekim iki bin yirmi tarihinden itibaren vatandaşlarımız bu abonelik
Evet. Muhammet Fatih Sönmez avukatımız telefon hattımızdaydı. Bağlantımızda bir kopukluk oldu. Yeniden kendisine ulaşmaya çalışacağız. Abonelik sözleşmelerinde tüketici haklarını konuşuyoruz. Özellikle G S M ve e, internet aboneliklerinde hangi durumlarla karşılaşıyoruz ve e, taahhüt dönemi sona ermeden eğer taahhütten cayarsak ne gibi hukuki sorumluluklarımız var?
Bunları konuşuyoruz kendisiyle bugün sevgili dinleyenlerimiz. Hepimizin dönem dönem maruz kaldığı bir durum ve oldukça da önemli bilgiler bize aktarıyor avukatımız. Evet, bir kez daha kendisiyle bağlantımızı sağladık. Muhammed Bey, tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Galiba bir aksaklık çıktı. Hemen dediğim gibi E-Devlet üzerinden,
Çok can alıcı bir noktada kalmıştık. Buyurun.
evet, E-Devlet üzerinden bu fesih işlemlerini tek tuşla artık vatandaşlarımız bunu hemen hızlı bir şekilde yapabilir.
Hı hı.
Ee, zamanımız varsa hemen iki soru şeklinde de soru cevap yaparak konumuzu bitirelim. Soru vatandaşlarımızın karşılaştığı. Eski evimde bir internet sağlayıcısıyla taahhütlü abonelik sözleşmesi imzalamıştım demişti bir müvekkil.
Hı hı.
Ancak taahhüt sürem dolmadan başka bir mahalleye taşındım. Yeni adresinde altyapı sıkıntısı sebebiyle aynı hızda internetten faydalanamıyorum. Taahhütlü abonelik sözleşmemi süresinden önce sonlandırırsam herhangi bir bedel ödemek zorunda kalır mıyım demişti. E, kalmazlar vatandaşlarımız. Tüketici herhangi bir bedel ödemek zorunda değil.
Evet.
Taahhütlü aboneliklerde tüketicinin yerinin değişmesi halinde aynı hizmeti veremeyecekse eğer firma, o zaman vatandaşımız bedel ödemeden cayabilir.
Peki.
Son olarak, son olarak,
Bu soruyla bitirelim isterseniz.
hay hay, tamam.
Çünkü süremizin sonuna geldik.
<laughs> Hay hay.
Ee, <laughs> o zaman önümüzdeki hafta ikinci soruyla devam edeceğiz yine bu G S M ve internet aboneliklerinde.
Devam edelim. Hay hay.
Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Avukat Muhammet Fatih Sönmez Ekonomi Günlüğü'nün bir diğer konuğuydu. Abonelik sözleşmelerinde tüketici haklarını konuştuk kendisiyle.